Evet, şöyle bir bugün e, haber verdim. Haber vermemi istediniz. Ben de haber verdim. E, MÜDDESSİR Suresini okuyacağız bugün. Burası sadece meal okuyacağımız gün, şey okuyacağımız yer. E, tefsir yapmıyoruz, açıklama ya da yorum yapmıyoruz. Sadece meal. Ama ufak tefek yerlerine yine değinebiliriz. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. MÜDDESSİR Suresi elli altı ayet. yetmiş dördüncü sure olarak geçiyor. Tabi burada da dikkat ederseniz çift şedde var. Hem dal harfinde hem de S harfinde şedde var. Dün akşam biraz şeddeye değinmiştik aslında. Geçmiş ve gelecek olma ihtimali olabilir mi diye bakmıştık. MÜDDESSİR Suresi, sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde birinci yılda Mekke'deyiz. Varlığımızdan haberdar olan müşrikler sözlü sataşmaları ile bizleri rahatsız ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında haşa deli ve mecnun denildiğini duyuyoruz. Ama bütün bunlara rağmen biz bize yakışanı yapıyoruz. Vahyin gündemini ev ödevi kabul edip yapmamız gerekenlere odaklanıyoruz. Burası çok önemli. Artık bir şey duyulmaya başlandıktan sonra eleştiriler de hemen arkasından geliyor. Ama herkes kendine yakışanı yapıyor idi ve bizim odağımız sadece ev ödevleri, Kur'an'ın söylediği. Kuran bana ne diyor? Kendi gündeminde lokomotif olmak varken başkasının gündeminde yönü ve yolu belli olmayan doldurulmuş bir vagon olma tuzağına düşme. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Surenin ismi üzerinden verdiği mesajı bulmak için müddessir ve müzzemmil hmm, kelimeleri arasındaki farka bakmamız gerekiyor. İkisi de örtünme anlamına gelir. Fakat müzzemmil ev içerisinde battaniye tarzı bir şey ile örtünmedir. Müddessir ise ev dışında, çarşıda, pazarda palto ve pardösü ile örtünmektir. Bu nüanstan yola çıkarak müzzemmilin içe doğru bir açılıma, müddessirin ise dışa doğru bir açılıma işaret ettiğini söyleyebiliriz. Bana ne diyor? İçe doğru derinleşmeden dışa doğru açılım olmaz diyor. Bu kaç defadır sürekli karşımıza geliyor.
Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Korkutarak uyarmak doğru mu? İkinci ayet Efendimiz'e kalk ve insanları uyar diyor. Uyarmak sevenin sevdiğine karşı görevidir. İnsanlık için en büyük tehlike nedir diye sorulsa, dünyada bir takım şeyler sayılabilir. Dünyadan ne sayılırsa sayılsın, hepsinin ortak özelliği fani olması, gelip geçip gitmesidir. Cehennem ise gelince geçmeyen bir musibettir. Dolayısıyla cehennem insan için en büyük tehdit ve tehlikedir. Bütün peygamberler ve onların yolundan gidenler insanlığı bu en büyük tehlikeye karşı uyarmayı insan olmanın gereği saymışlardır. Nasıl bir anne evladını tehlikelere karşı koruyor, uyarır ise, bir öğretmen ders çalışmayan öğrencisini uyarır ise, nasıl bir doktor hastalarını uyarır ise, hiç kimse çıkıp da bu uyarılara tehdit demez. Bütün bu uyarılar sevginin ve bir başkasının iyiliğini istemenin tezahürleridir. Aynen onun gibi cehennem gibi büyük bir tehlikeye karşı insanlığı uyarmak, insan olmanın, Müslüman olmanın bir gereğidir. Bana ne diyor? Üzerine ateş sıçrayacak bir insanı uyarmada hassas olman güzel. Peki aynı hassasiyeti kendilerini cehenneme götürecek bir hayat yaşayan insanlara uyarmak için de gösteriyor musun? İlk hicret emri ne zaman verildi? Akla gelen ilk cevabı biliyoruz. Fakat o bilginin doğru zemine oturabilmesi için şu bilgilerin bilinmesine de ihtiyaç var. Peygamber Efendimiz yirmi üç yıllık peygamberlik dönemine baktığımızda birbirini tanımlayan, tamamlayan üç hicret görüyoruz. İdeale doğru hicret, ideali yaşamak için hicret, idealini insanlığa taşımak için hicret. Burası çok önemli. Üç hicret var. İdeale doğru hicret, ideali yaşamak için hicret, idealini insanlığa taşımak için hicret. İdeale doğru giden hicret bu surenin beşinci ayetiyle başlıyor. Şu soruyu soralım. Eğer ilk Müslümanlar kötülükleri terk etmeselerdi, hicret ettikleri Medine'de güzel örnek olabilirler miydi? Hayır. Peygamber Efendimizin muhacir tanımı bu tespitin referansı oluyor. Gerçek muhacir, Allah'ın yasak ettiği şeylerden şeyleri terk eden, ondan hicret edendir. Kur'an on üç yıllık Mekke döneminde Müslümanları ideallerine göre şekillendiriyor. Kıvama gelen müminler İdeallerini yaşamak için Mekke'den Medine'ye hicret ediyorlar. Medine'de o idealleri bütün bir insanlığa taşıyacak. Medeniyetin temelleri atılıyor. yirmi üç yılın sonunda bir kişiyle başlayan dava yüz binden fazla insana ulaşmış oluyor. Bana ne diyor? İdeallerine doğru giden hicretin neresindesin? Herhangi bir ülke bize bir örnek bir Müslüman gönderin dese o ben olayım der misin? Yoksa hala biz kendimizi düzeltmekle meşgul müyüz? Veya ne zaman tam olarak gerçek hicrete gidecek Müslüman biz olabilir, o örnek ben olabilirim diyoruz. Süreci inşa eden ayetlerden birinci ayetten yedinci ayete kadar dışa doğru açılımda nelere dikkat edileceği konusunda bilgi veriliyor. Mesaj gayet net, güzel örnek olamayanlardan davetçi olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ey örtüsüne bürünen peygamber, gece ibadetleriyle içe doğru derinleşirken dışa doğru açılmayı ihmal etme. Haydi sana inen vahyin mesajlarını muhtaç gönüllere götürmek için ayağa kalk. Kalk ve yanlış yolda giden insanları yolun sonunda tehlikeye karşı bir anne şefkatiyle uyar. Rabbinin insanlığa hizmetine sunduğu sayısız nimet üzerinden onun büyüklüğünü ilan et. Bu işi yaparken aşağıda senin şahsın üzerinden insanları uyaracak olan her mümine verilen emirleri de tebliğ et. Öncelikli olarak maddi elbiseni temiz tuttuğun gibi kişilik ve karakterini sembolize eden manevi elbiseni de temiz tut. Bu elbiseleri kirletecek her türlü maddi ve manevi pislikten kaçın. İnsanlara hangi iyiliği yaparsan yap, kimden hangi nankörlüğü görürsen gör, yaptığın hiçbir iyiliği çok görerek başa kalkma. Ey Resulüm, sen inandığın değerleri duyurmak için harekete geçtiğinde bundan rahatsız olanlar da harekete geçecekler. Seni bu işten vazgeçirmek için önüne çok büyük engeller koyacaklar. Ama sen her şeye rağmen Rabbin için sabret. Kalkıp uyarmaya başladığında bu işe her şeyin ve herkesin ölümlü olduğunu gerçeğini hatırlatan kıyametle başla. Dünyadaki imtihanların bitişini haber vermek için sura üflendiği zaman fani hayattan baki hayata geçilecek. İşte o gün herkes için zorunlu bir gündür. Özellikle de Velid bin Muğire ve benzeri kafirler için hiç de kolay bir gün olmayacak. Her insan gibi tek başına aciz ve zayıf olarak yarattığım, sonradan zengin olup şımaran o kişiyi bana bırak.
Ana hesapsız mal verdim. Ayrıca her birisi Halid bin Velid gibi önemli birer mevki sahibi olan, gözde ve göz önünde olan çocuklar verdim. Bir insanın sahip olmak isteyeceği her türlü imkanı onun önüne serdim. Ama onun gözü hiç doymuyor. Sürekli daha fazlasını istiyor. Peki verecek miyim? Hayır. Bundan böyle benden hiçbir şey ummasın. Madem ki o ayetlerimizi inatla inkar ediyor. Ben de onu her türlü içinden çıkılmaz sorunun sembolü olan sarp bir yokuşa süreceğim. Çünkü o Kur'an hakkında gerçeği bildiği halde kafasında nasıl inkar edeceğini uzun uzun düşündü. Nasıl ifade edeceği noktasında ölçtü ve biçti. Kahrolası, doğruyu bildiği halde nasıl da böyle bir değerlendirme yapıyor? Velid iyi bir edipti. Kur'an'ın beşer sözü olamayacağını en iyi bilenlerdendi. İşte bu yüzden karar vermekte zorlanıyordu. Bir kere daha düşündükten sonra iç dünyasında bir karara vardı. Ah kahrolasıca, hem de gerçeği bildiği halde nasıl böyle insafsızca bir karar verdi? Velid içine sinmeyen bu karardan sonra etrafına şöyle bir baktı. Sonra içindeki sıkıntı yüzüne yansıdı, kaşlarını çattı ve yüzünü ekşitti. Sonra da bildiği bütün gerçeklere sırtını çevirdi ve kendisini Allah karşısında diğer insanlarla eşitleyecek olan bir dine girmekten imtina ederek büyüklük tasladı. Velid toplumda saygın bir yeri olan ve sözü dinlenen bir insandı. Kamuoyu ondan bir açıklama bekliyordu. Bu kadar ölçüp biçmenin ardında şöyle dedi: bu yalnızca geçmişte benzerleri görülen, günümüzde de devam ede gelen basit bir büyüden ibaret. Ayrıca bu olsa olsa bir insan sözü olabilir. Müşrikler duymak istedikleri bir açıklamayı duydukları için ve yandaş psikolojisiyle Velid'e şu soruyu sormadılar. Madem bir beşer sözü, sen de bir edipsin. Muhammed'in söylediklerinden daha veciz sözler söyleyerek onun davasını neden boşa çıkarmadın sorusunu soramadılar. Ey Resulüm, bırak onu yandaşları arasında rahat rahat konuşsun. Ben onu verdiğim her nimetten hesaba çektikten sonra sakara sokacağım. Sakar nedir sen bilir misin?
O cehennem ateşidir. O ne diri bırakır ne de ölüme terk eder. Kurbanını bir yakaladı mı bir daha asla bırakmaz. Öyle bir ateştir ki insanın derisini sürekli kavurur. Onun üzerinde on dokuz görevli melek vardır. Bunlar cehennem zebanileridir. Biz birçok işi yapmanın yanında cehennem işlerini de yapmakla melekleri görevlendirdik. Ve onların sayısını kafirler için yalnızca bir imtihan vesilesi istedik ki kendilerine kitap verilenler vahyin diline aşina oldukları için bu ayetleri duyduklarında kesin bir bilgiyle inansın. İman edenlerin de ilk anda hizmetini, hikmetini anlayabildikleri, anlayamadıkları ayetler için Rabbim hikmetsiz bir iş yapmaz, vardır bir hikmeti demeleri gerekir ki gösterdikleri bu teslimiyetle imanları artsın. Kendilerine kitap verilenler ve iman edenler işin iç yüzünü anlayarak kuşkuya kapılmasınlar. Kalplerinde münafıklık gibi bir hastalık olanlar ve Kur'an'ı açıktan inkar eden kafirler de bu tür ayetlerdeki hikmetleri anlamadıkları için kapıdaki on dokuz melekle meşgul olup şöyle desin: Sizin inandığınız Allah bu örnekle neyi anlatmak istedi? Eğer cehennemde sadece on dokuz melek varsa biz onların hakkından kolayca geliriz. İşte Allah kiminin hangi tepkiyi vereceğini göstermek için insanları bazen böyle imtihan eder. Ayetleri alay konusu yaparak sapmayı dileyeni saptırır, hikmet nazarı ile bakıp hidayet dileyeni de doğru yola iletir. Sanmasınlar ki Rabbinin orduları on dokuz melekle sınırlı. Onun orduları kendisinden başka hiç kimse bilemez. Bunu, bunlar beşer için üzerinde düşünülmesi gereken, içinde birçok hikmetler barındıran birer öğüttür. Her asırda karşımıza çıkacak olan Velid bin Muğire gibi ve benzeri kafirler için Risalet güneşinin doğuşuna engel olunabilir mi? Kesinlikle hayır. Onların sayısı milyonlar da olsa gerçeği değiştiremezler. Bu konuda kainat kitabının ayetlerinden olan ay şahit olsun. Dönüp gittiği zaman güneşin doğacağına, gündüzün geleceğine şahit olan gece de şahit olsun. Ağardığı zaman artık gecenin bittiğini haber veren sabah da şahit olsun ki yakın bir gelecekte bu cahiliye karanlığının yerini Risaletin güneşi ve gündüzü alacak.
Risalet güneşinin doğuşunu engellemek isteyen kafirleri bekleyen sakar korkunç bir şeydir. Sakar aynı zamanda vahye kulak veren insanlar için de bir uyarıcıdır. Lisan-ı haliyle Allah'ın razı olmadığı her yol bana çıkar, vakit geç olmadan dönün der. Bu haliyle sakar, içinizden Allah'ın razı olduğu işleri yaparak öne geçmeyi veya tersine yaparak arkada kalmayı dileyen herkes için etkili bir uyarıcıdır. Ey insanlar! Bu uyarıcıya kulak verin. Bilin ki her nefis kazandığına karşılık bir rehinedir. Ancak o rehinenin kurtarılması için dünyadan salih amel denen fidyeyi götüren ashab-ı yemin hariç. Ashab-ı yeminin en büyük özelliği tercihlerinde Allah'ın razı olduğu tarafı seçmeleridir. İşte bu yüzden onlar sakarda değil cennettedirler. Orada birbirlerine sorarlar. Kurtulmuşlardır ama suçluların durumunu merak ettikleri için sorarlar. Sizi sakara sokan nedir? Onlar, biz namaz kılanlardan değildik. Askerde komutan, iş yerinde patron çağırınca giderdik ama Allah günde beş defa namaz için bizi çağırdığında gitmezdik dediler. Bununla da kalmaz, verdiği emaneti sahiplenir, yoksula ve yetime yedirmezdik. Boş işlere dalıp gidenlerle birlikte biz de eğlence sektörünün uyuşturuculardan olan filmlere, dizilere, maçlara dalar giderdik. Ve bazılarımız itibariyle inandığımız gibi yaşamak yerine yaşadığımız gibi inanmayı tercih ettiğimiz için hesap gününü de yalanlıyorduk. Sonunda unuttuğumuz ve gelmez zannettiğimiz ölüm bize gelip çattı. Artık onları sakarın elinden hiç kimse kurtaramaz. Dünyada olduğu gibi bir aracı bulur, işimizi hallederiz de demesinler. Zira iman yoksa, amel yoksa, günah çoksa, şefaat edenlerin hiçbirinin şefaati onlara bir fayda vermez. Durum böyle iken onlara ne oluyor? Bunca uyarıdan sonra öğütten yüz çevirip duruyorlar. Bu haliyle sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri gibidirler. Eşekler kendilerini avlayacak aslandan korkup kaçmışlardır. Bu gayet normal. Böylesi durumlarda eşek eşek olmanın gereğini yapıyor denilir. Peki ya insanlar? Onların kendilerine fayda getiren bir peygamberden kaçması nasıl izah edilebilir? Onların iman etme gibi bir dertleri yok. Onlarda eşekin adı var. Onlardan her biri iman etmek için Allah'tan falan oğlu falana hitabıyla başlayan mektuplar gibi kişiye özel vahiyler verilmesini isterler.
Peki bu istekler yerine getirilse inanırlar mı? Hayır, aslında onlar ahiret endişesi de taşımıyorlar. Onlar ne derse desin, gerçek şu ki bu Kur'an'ın onların dediği gibi geçmişin masalları değil, o elbette dünyada en fazla ciddiye alınması gereken bir öğüttür. Artık kim ne dilerse dilesin, ondan öğüt alsın. Fakat yaratma noktasında fayda ve zararın gerçekleşmesi Allah'ın iznine bağlı olduğu için Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar. Azabından korkulup sakınılması gereken biri olarak takvanın sahibi de odur. Bağışlanmanın ve mağfiretin sahibi de odur. Sadakallahül azim. Evet, MÜDDESSİR Suresi de bugün itibariyle bitmiş oldu. Buradan çıkaracağımız dersler yine içe doğru derinleşmek ve dışa doğru derinleşmek. Hicret kelimesini öğrendik. Üç tane hicret olduğunu öğrendik. İdeale doğru hicret, ideali yaşamak için hicret, idealini insanlığa taşımak, aktarmak için hicret. Ve burada bir soru çok çok kıymetli sorulardan bir tanesiydi. Bugün peygamberin e, şehirlere, ülkelere göndereceği tebliğci, İslam tebliğcisi olsa o biz olabilir miydik sorusunu kendimize sormaktı. Gerçekten o biz olabilir miyiz? Ve burada e, İslam düşmanlarının e, konuştukları bilgilerden bahsediliyor ve her daim konuşacaklar insanlar eylem etki olursa tepki de olacağını bu şekilde yine görmüş olduk. Bugünlük bu kadar. Allah nasip ederse yarın Fatiha suresiyle meal okumaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.